Ne istediğini, neyi en çok istediğini siyasi partilerin görmesi, doğru okuması lazım. Bu partilerin başarısı açısından geçerli olan bir şart değil. Türkiye'nin özgür, aydınlık geleceği açısından şarttır. Doğru okumayı yapmamız hepimiz açısından şarttır. Umut ediyorum A K P'li yetkililer de, diğer parti yetkilileri de çıkan sonuçları doğru değerlendireceklerdir. Biz de tartışıyoruz, değerlendiriyoruz. Elbette ki bir başarı var. H D P'nin ciddi bir başarısı var. Toplumun çok önemli bir desteği, teveccühü var. Fakat bu aynı zamanda sorumluluktur. Yani bizler büyük bir başarı elde etmiş olmanın verdiği sevinçle daha yüksek bir oranda sorumluluk yüklendiğimizin farkındayız. Bunun sevinci bir yana, omuzlarımızda artan yükün farkındayız. Bunun gereğini yerine getirmek için toplantılarımızı, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii ki başkanlık sistemi Türkiye'de tartışılabilecek veya hayata geçebilecek bir durum değildi. Israr ediliyor olması sistemin tıkanmasına, gerilimin artmasına yol açıyordu. Dolayısıyla halkın, toplumun istemediğini yukarıdan dayatmanın bir anlamı yok. Bunun, bundan vazgeçilmesi lazım. Bu kişisel bir mevzu, kişisel bir mesele de değil. Biz Sayın Erdoğan'a özel bir husumetten dolayı başkanlık sistemine karşı değiliz. Başkanlık sistemi Türkiye'nin bugünkü koşullarında uygulanamaz, uygulanması imkansız, dayatma bir modeldi. Biz yine A K P'ye karşı özel bir husumetimiz olduğu için e, eleştirmiyoruz. Hataları, yanlışları vardı. Bu hatalardan, yanlışlardan dönüldüğü oranda tabii ki Türkiye'nin ve Türkiye halklarının yararına her türlü ortak işi, ortak çalışmayı, ortak adımı parlamento olarak birlikte atmaya hazırız. En başta yeni anayasa. Çözüm süreci. Yani kaldığı yerden mutlaka hızla devam etmesi lazım. Eminim Sayın Başbakan, e, eski Başbakan diyelim, Sayın Davutoğlu da farkındadır. Yani çözüm süreci Türkiye'nin geleceği açısından en önemli başlık. Dolayısıyla heyetimiz bugün yarın başvuru yapacak, kapsamlı açıklama da yapacak. Bir kez daha İmralı Adası'na gitmek için bir değerlendirme yapacak arkadaşlarımız. Onu da çok e, ayrı bir yere koymamız ve önemsememiz lazım. E, ve yine A K P doğru gerekli dersleri çıkarır. Demokratik parlamenter sistemin güçlendirilmesi konusunda iç tüzüğün değiştirilmesi, siyasi partiler kanunu, seçim barajı, basın özgürlüğü, yargı adaleti, bütün bu konularda atılması gereken adımlar konusunda gerçekten bir iç sorgulamaya dönerse bu Türkiye açısından iyi olur. Oluşacak koalisyon veya koalisyonlar nasıl şekillenirse şekillensin, E, bizim temennimiz temel insan haklarında, barış, adalet gibi mevzularda, temel ilkelerde parlamentonun ortaklaşmaya çalışmasıdır. Biz H D P olarak bu noktada seçim dönemindeki rekabeti bir tarafa bırakıp e, toplumun güveni, huzuru, beklentisi olan barışı e, gerçekleştirmek için elimizi taşın altına koymaya hazırız.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı Deniz Baykal'la bir görüşme yaptı dün. Hem bu görüşmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz hem de e, Sayın Baykal'ın izlenimlerinin e, Cumhurbaşkanı'nın e, erken seçimden yana olduğu yönünde haberler çıktı gazetelerde. E, ne düşünüyorsunuz?
Siyasette diyaloğu biz de önemsiyoruz. Tabii ki isteyen istediğiyle görüşür. Bunda bir anormallik yoktur. Ee, Cumhurbaşkanı anayasal yetkileri çerçevesinde milletvekilleriyle de parti genel başkanlarıyla da görüşmeler yapabilir. Ee, yani parlamento açılışı öncesi görüş, fikir alışverişinde de bulunabilir. Bunlar son derece siyasette doğal ilişkilerdir. E, fakat mümkün olduğunca bütün bu tartışmaları parlamentoya mal etmek, kamuoyuna, halka mal etmek, e, giderek açık bir tartışma yürütmek herkes açısından yararlı olur, faydalı olur diye düşünüyorum. Tekrar altını çizerek belirtiyorum. Bizim Sayın Erdoğan'a karşı kişisel ne bir husumetimiz ne de kişisel bir tutumumuz vardır. Parti olarak da şahsen de kişisel bir tutumdan dolayı biz eleştiri yönetmiyoruz. Anayasayı ihlal eden, anayasayı askıya alan, hukuku, adaleti e, ihlal eden bir cumhurbaşkanı bizim açımızdan her zaman eleştiri alacaktır. Fakat kendi sınırlarına çekilen ve Türkiye'de siyasetin önünü açmaya çalışan bir tutum da bizden destek görecektir. Bu kadar net ifade ediyorum. Önümüzdeki dönem koalisyon tartışmaları başlayacak. Muhtemelen A K P'den başlayarak diğer partiler bütün bu seçenekleri değerlendirecektir. Biz de her zaman şunu ifade ettik. Parlamentoda nitelikli, sıkı bir muhalefet yapmaya hazırlanıyoruz. Biz halkımızın bize iktidar olma görevi vermediğinin farkındayız. Ama böyle bir görev düşerse de koalisyon seçenekleri içerisinde bundan kaçmayacağımızı da belirttik. Hatta hatta şunu açıkça belirttik. Biz kadrolarımızla tek başımıza bile Türkiye'yi yönetecek güce sahibiz. Ama halkın bize verdiği oy ve destek bunu getirmiyor beraberinde. Bu konuda gerçekçi olmak durumundayız. Önümüzdeki günlerde koalisyon ihtimalleri, seçenekler ortaya çıktıkça bizler de değerlendirmelerimizi e, serin kanlılıkla e, yapacağız. Sonuçlarını halkımızla paylaşacağız. Bugün bütün adaylarımızla sahada e, neredeyse iki buçuk aydır çalışma yürüten beş yüz elli adayımızla son bir toplantımızı gerçekleştireceğiz. Öğlenden sonra da meclis grubumuzla toplantımızı gerçekleştireceğiz. beş yüz elli adayın tamamı bizim açımızdan aslında milletvekilliğini hak etmiş çok nitelikli kadrolardır. Onların da görüşlerini alacağız. Hem koalisyonlara dair hem gelecek e, siyasi vizyonumuza, perspektifimize dair varsa arkadaşlarımız çok önemli bir deneyim elde ettiler. Sahada çalıştılar. Onları da dinleyeceğiz. Dün parti meclisimizi, M Y K'mızı topladık.
E, parti meclisimiz, M Y K'mız bu konuda eş başkanlar başka, başta olmak üzere bizleri yetkilendirdi, görevlendirdi. Bütün bu çalışmaları hep birlikte yürüteceğiz. Yani şunu son cümle ifade etmiş olayım. Herkesin içi rahat olsun. Koalisyonlardan korkmayalım. Erken seçimden de korkmayalım. Fakat erken seçim şu anda Türkiye'nin tartışması gereken ilk seçenek değil. Daha seçim sonuçları resmileşmedi. Yani Y S K daha seçim sonuçlarını ilan etmedi. İlan edilmemiş bir seçim sonucu var. Türkiye'yi bir an önce erken seçim tartışmasına çekmek hiç kimseye fayda getirmez. Yani buradan bir koalisyon çıkararak Türkiye'nin yoluna devam etmesine biz fayda görüyoruz. Koalisyon kurma çalışmaları da partiler arasında olur. Cumhurbaşkanlığı çatısı altında olmaz. Partiler kendi arasında bunu yapar. Cumhurbaşkanı sadece anayasa gereği bir partiyi veya bir kişiyi, bir milletvekilini e, hükümet kurmakla görevlendirecektir. Şu aşamada Cumhurbaşkanlığı makamının anayasadan kaynaklı ayrı bir yetkisi, özel bir yetkisi yoktur. Bunun da altını özellikle e, çizmek istiyorum. Biz Cumhurbaşkanlığı makamını tartışmaya açmıyoruz. Cumhurbaşkanlığı makamını tartışmaya açan makamda oturan kişinin kendisidir. Cumhurbaşkanının kendisi orayı tartışmaya açmıştır. Cumhurbaşkanlığının makamının kapsayıcılığına, kucaklayıcılığına yakışır ve kendisine tanınan anayasal yetkiler çerçevesindeki faaliyetlerine denk bir pratik ortaya konulursa biz tabii ki Cumhurbaşkanlığı makamına da yetkilerine de elbette ki saygılı oluruz. Onun meşruiyetini tartışmak gibi bir durum söz konusu değil.
Efendim, e, acaba başka partilerden herhangi bir temas oldu mu? Telefonla aranıldığı yönünde bilgiler var ama doğru mudur?
Neye dair? Neye dair?
Özellikle C H P ve M H P'den H D P'nin arandığı koalisyon.
Neye dair? Hayır. Yani seçilen milletvekilleri birbirlerini arıyorlar. Tebrik, teşekkür, kutlama aramaları dışında resmi bir temasımız yok arkadaşlar. Gayri resmi bir temasımız da yok.
Köşe yazarlarının gündeme getirdiği bir restorasyon hükümeti e, konusu var. Sıkça tartışılıyor bu aralar. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde bir e, geçici e, hükümet kurulmasına nasıl yaklaşırsınız?
Tartışmalar bir başlasın. Yani ziyaretler bir başlasın. Bizim de kapımız herkese açık. Yani bu fikirler partimize iletildiği zaman biz de yetkili kurullarımızda değerlendireceğiz. Yani hiçbir fikre, hiçbir öneriye peşinen kapalı değiliz. Hani peşinen tartışmadan evet deme durumumuz da yok. Bunlar hepsi tartışılabilir.
Siz M H P'nin içinde bulduğu bir formüle dışarıdan destek verir misiniz? Mesela M H P bunu kesinlikle reddediyor. Siz zaten AK Parti'yi de reddettiniz.
Evet.
Hani nasıl bir seçenek kalıyor bu durumda?
Şimdi M H P'nin ne yapacağına biz karar veremeyiz. Kendileri bilirler. Bu seçenekler ortaya çıktığında da ne yapacağımıza biz karar veririz. Dolayısıyla hani şununla bir arada olmam, bununla bir arada olmam Partilerin bileceği iştir. İlle zorla bizimle gelip koalisyon yapsınlar veya bizimle yan yana dursunlar diye hiçbir partiyi zorlayacak halimiz yok. Her parti kendi düşüncesine göre hareket eder. Ama buradan yola çıkarak partimizi meşruiyetini sorgulayan, hakaret eden yaklaşımları da asla kabul edemeyiz. Onların meşruiyeti neyse H D P'nin meşruiyeti odur. Ne bir fazla ne bir eksik. Dikkat ederseniz. O yüzden yani biz kendi meşruiyetimizin özellikle bazı partiler tarafından böyle alanen tartışmalı hale getirilmeye çalışılmasını çok yadırgadığımızı belirtmek istiyorum. Laf lafa geldiğinde milli iradeden, milletin iradesinden dem vuranlar, milletin iradesi üstünde irade yoktur diyenler, H D P'nin arkasındaki milletin iradesine, halkın iradesine hakaret etme hakkını kendinde nasıl görebiliyorlar? O da onların çelişkisidir. Bütün koalisyon seçeneklerine dair arkadaşlar, seçenekler ortaya çıkmadan da peşine bir şey söylemeyeceğiz biz.
Efendim, AK Parti ile koalisyon söz konusu olmayacağını birkaç kez dile getirdiniz ama şimdi bütün seçenekler tartışılabilir dediniz. Parti meclisi ve M Y K sonrası
Hayır, o konuda bir değişiklik yok, hayır. Biz A K P ile ilgili söylediğimizin arkasındayız. Geri kalan seçeneklerle ilgili ben belirtiyorum yani.
M Y K'da bu e, koalisyon görüşmelerini yapacak bir heyet oluşturdunuz mu? E, bunlar için
Evet, Merkez Yürütme Kurulu eş başkanların başkanlığında bir heyet e, çalışması yürütecek. E, arkadaşlarımız birkaç gün içerisinde çalışmasına başlayacaklar.
kimler var efendim bu heyette?
İsim e, çalışmaya başladığında göreceksiniz arkadaşlar.
Sayın Başkan, çözüm sürecine ilişkin dün Başbakan'ın bir açıklaması oldu. Ee, oluşacak olan koalisyona göre yürütülecek dedi.
Evet.
Ee, bir de H D P çok istiyorsa bunun gereklerini yerine getirmeli diye bir açıklamada bulundu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Doğru, çözüm süreci sonuçta koalisyon hükümeti kurulduktan sonra aktif olarak işlemeye devam edecek ama bu arada heyetimizin İmralı'ya gitmesinin büyük fayda görüyoruz. Bu herkesin yararına olacak bir gelişme olur. Ee, çözüm sürecinin en azından dondurulduğu yerden çıkarılması için iyi bir adım atılmış olur. Ve yeni parlamento yeni döneme başlarken çözüm sürecinin belki de yeniden canlanmış olması, umut yaratmış olmasının heyecanıyla çalışmasına başlamış olur. Evet, bizim sorumluluklarımız var. Sayın Davutoğlu'nun ifade ettiği sorumluluklarımızın tamamının arkasındayız. Fakat bunu tek taraflı sorumluluk gibi ifade etmeye çalışması da e, doğru değildir. Çözüm sürecinde hangi aşamada olduğumuzu, nereye geldiğimizi bizim kadar kendisi de biliyor. Çağrıların yapılma aşamasına gelindiğini kendisi de biliyor. Kimin bu aşamada hangi adımı atması gerektiğini kendisi de biliyor. Öyle gizli kapaklı değil. Dolmabahçe'deki on maddeli mutabakatın tartışmaya açılması, müzakereye açılması, öbür taraftan da P K K'nin silahlara dair kongre tarihi belirleyip kongre çağrısı yapması ve Sayın Öcalan'ın bu çağrıyı İmralı'dan yapması. Bu karşılıklı senkronize eş zamanlı adımların atılması aşamasına gelmiştik zaten. Ve H D P olarak biz sürecin kaldığı yerden devam etmesi konusunda sorumluluğumuzu biliyor ve daha fazla e, sorumluluk almaya da hazır olduğumuzu ifade ediyoruz. Kendileri de aynı noktadalar mı? Çünkü seçim döneminde masa yok dediler.
Dolmabahçe mutabakatı yok dediler, Kürt sorunu yok dediler, müzakere yok dediler, taraf yok dediler. Bütün bunlardan rücu etmiş olmaları lazım. Yani bunların hepsinin A K P yetkililerinden bir kez daha e, değiştiğini duymamız gerekiyor ve çözüm sürecinin kaldığı yerden başlamasını e, pratikte de izlememiz gerekiyor. Yapılacak çağrının muhatabı biz değiliz. Sayın Davutoğlu bunu daha iyi biliyor. Silahlar konusunda çağrı yapacak olan Sayın Öcalan'dır ve o da çağrı yapmaya hazır bir şekilde İmralı'da bekliyor. Eğer Sayın Davutoğlu bu konuda samimi ise, çağrı yapılmasını istiyorsa buyurun heyetimiz yarın İmralı Adası'na gitsin, görüşme trafiği başlasın. Kaldığımız yerden devam edelim. Koalisyon da kurulduğunda hükümet, koalisyon hükümeti de elini, elini taşın altına koysun, müzakereleri sahiplensin. H D P de her türlü desteği sunmaya hazırdır. Bundan kaçacak halimiz yok. Biz barış için halkımıza söz verdik. Bu konuda samimiyiz ve üzerimize düşen sorumluluğu da yerine getireceğiz.
Sizin heyetiniz yerine meclis dışı bir heyet oluşturulmasına dair bir takım bilgiler var.
Önümüzdeki günlerde bütün bunları daha detaylı tartışırız.
Öyle bir temas.
Gelişmeler oldukça paylaşırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Teşekkürler. Yarın, evet.